Kalenin en yüksek yerinden bir manzara paylaşalım. Karşı dağlar Türkiye. Uzak ama gözükmüyor. Biraz büyütelim. Da görülüyor. Evet, bu dağlar Türkiye karşı taraf. Biraz da Girne manzarasına bakalım. Sahil şeridi. Bu taraf batı kısmı. Çarşıların olduğu yer genel olarak bu taraf. Bu sahil kesimi. Bir de üst caddesi var. <clears throat> Böyle Girne manzarası. Bu kısım kuzey kısmı. Yukarıda Atatürk büstü var. Kuzey kısmı bu taraf. Şimdi doğu kısmına doğru gidelim. Bu taraflarda merkez var. Tam belirli bir merkez yok. Girne güzel.